Biliyorsunuz ki iPhone 15 54.000 TL'ye satılıyor. Peki bu iPhone'u yarı fiyatına alabileceğini söylesem ne düşünürdünüz? Bunu Türkiye'de kimse bilmiyor. Bu çakallığı size anlatmak istiyorum. Bunlar iPhone'un yurt dışı fiyatları. Amerika'da vergileri düştüğünüzde 18-19 bin liraya. Hadi bize yakın olsun, Avrupa'da da 23 bin liraya iPhone 15'i alabiliyorsunuz. Şartlarda bu telefonu aldıktan sonra kaydettirmek için 30 bin TL ödemeniz lazım. Ama bu ödemeyi yapmasanız da telefonunuzu yıl boyu kullanabilirsiniz. Bu telefonlar çift simli olduğu için yılın ilk 4 ayında sim kartınızda bunu kullandıktan sonra telefonunuz kapanacak ama eSIM'e geçerseniz bir 4 ay daha kullanabileceksiniz. Yani doğal olarak yılın 8 ayında bu telefonu kullanabileceksiniz. Her yıl bu süre sıfırlandığı için yılda 8 ay banko olarak kullanabileceksiniz. Yılın kalan son 4 ayındaysa 2-3 bin liraya şöyle bir iPhone 7 ya da farklı bir iPhone modeli alarak iCloud teknolojisi sayesinde sim kartınız buna takılıyken aramaların buna gelmesini sağlayabilir ve aynı şekilde